Y M A Lise Akademisi kurucusu Yasemin Merih Alparslan, İTÜ Endüstri Mühendisliği mezunu, Türkiye'nin önde gelen insan kaynakları liderlerinden olan, kurumsal kariyerinde Sabancı Grubu, Borusan Holding, Doğuş Grubu ve Doğan Medya gibi Türkiye'nin en büyük gruplarında insan kaynakları ve organizasyonel gelişim alanında üst düzey yöneticilik yapmıştır. otuz yılı aşan kurumsal hayatında on binin üzerinde mülakat, on beş binin üzerinde profesyonel işe yerleştirme yapmış, yanı sıra gençlere fırsat verme hayali ve ilkesiyle sekiz bin öğrenciye staj fırsatı sağlamıştır. iki bin on sekiz yılında kurumsal disiplinle bireysel tecrübesini birleştirerek tüm bu birikimini gençlerle paylaşma hayaliyle, eğitim ve gelişim programları ile öğrencilerin meslek seçimi yaparken aynı zamanda kendini tanımasını, özgüven kazanmasını ve gerçek potansiyelini fark etmesi hedefi ile kurduğu Y M A Lise Akademisi'nde iki binin üzerinde gencin kariyer yolculuğunu yapılandırmasına rehberlik etmiştir. Aynı zamanda iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin en iyi elli insan kaynakları başkanı arasına seçilmiş, Uluslararası İK Zirvesi Danışma Kurulu üyesi, Peryön, Uluslararası Kadın Forumu, İstanbul İletişim Enstitüsü Yönetim Kurulu üyeliği yapmış, uluslararası geçerliliği olan kişilik değerlendirme araçları sertifikalarına sahip, Adler Koçluk mezunu ve genel müdür seviyesi de dahil birçok yöneticiye koçluk ve mentorluk yapmış. Boğaziçi, Koç, Özyeğin ve Bilgi Üniversitelerinin işbirliğiyle yürütülen Yönetim Kurulu'nda Kadın Programı'na seçilmiş ve Yönetim Kurulu üyeliğine hazırlanmıştır. Türkiye'de eşsiz bir tecrübeye sahip, iki harika çocuk annesi olan Merih Alparslan, Y M A Lise Akademisi ile hem profesyonel bilgisi hem de annelik perspektifiyle lise öğrencilerinin bireysel gelişimine içten, samimi ve stratejik bir katkı sunarak kariyer gelişiminde ilham veren güvenilir bir referans olmaya devam ediyor.